Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım.
Yok.
Onları ben çekmeye kulak asma oğlum.
Eniştem dedi baba. Konvoyu da çekiyor.
Bitirme onları dedi.
Hı.
Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor.
Tugay bağla.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım sen.
Buyur, buyur baba. Geri şöyle şey.
İlhan abi. İlhan abi az.
Kız tarafından biri yok, oğlan tarafından.
Ne diyor? Bağlasana çocuğa. Parasını versene de bağlasın. Bana niye bağlasın? Bağla. Bağla. Çocuğun parasını versene. Gel. Mevre. Mevre. Hayır Mevre. Yapma öyle. Hayır öyle yapma çocuğu.
Tamam. Tamam bırakma çocuğu. Bırakma. Bırakma, bırakma, bırakma.
Ağlama öyle. Hayır Mevre öyle yapma bak.
Ağlama
Mevre. Hadi bismillah öyle yapma. Bismillah.
Yengem
Yengemi şey döne yengeye çağır.
Yenge.
Babaannesi
Ha döne yenge.
Babaannesiyle annesine.
Gel gel.
Zeynep yenge. Çıkarken var. Çıkarken annesinin eline var. Hadi çıkarken. Bismillahirrahmanirrahim.
Annesi burada, gelin getir.
Hadi.
Evet.
Hadi döne yenge. Hadi bismillah. Döne yenge. Annem ağlamıyor.
Hadi otobüse binelim.
Tarladan düşsünler ya. Bilen yoksa varsa ne oldu sanki hele?
Hoca nerede ya? Erhan nerede Erhan?
Erhan neredesin? Yokmuş ki sizden bilen varsa siz de amin tamam ya.
Erhan nereye gitti ya? Hadi hoca hadi.
Hoca gel ya.
Hoca nerede hoca?
Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ec'al hâzel akde meymunen ve mübareken ve ec'al beynehuma ülfeten ve muhabbeten ve garara. Ve la tec'al beynehuma nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme ellif beynehuma kema ellefte beyne Adem ve Havva. Ve ellif beynehuma kema ellefte beyne Ali ve Fatıme'te Zehra. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Acımeden Osman.
Yolu mu kapattılar ha?
Herhalde.
Bunlar işte bunlar. Hakikaten böyle ezan okumak gibi gidiyorlar.
Adam ağlar mı? Ne oldu? Yemek ne oldu?
Isıtsınlar da.
He?
Isıtsınlar da.
Hoca kazanlar onlar ısınır mı oğlum?
Hı?
Hoca kazanlar onlar ısınır mı?
O zaman öylece kalacak.
Anlamıyor.
Burada.
Olmaz
Diyor bağlar bağlar.
Amca biraz şey yapabiliyor.
Koydun mu?
Koca adamlar dayı.
E ne olacak onlar?
Nasıl ısıtacağım?
Ben ne bileyim nasıl ısıtacağını koyacağım.
Küçük tencereni ısıtsan aşağıdaki adam etmez.
Yavaş yavaş alın bana. Hadi. Yavaş yavaş alın.
Fazla çekme bilerim.
Merve'ye delil olarak göstereceğim abi gel. Ağlayanlara, ağlamayanlara.
O iş geçti. O sıcağı sıcağına her şey.
Gidenler. Oraya gidenler kim götürüyor? Kim götürüyor? Yasin sen boş mu? Dönen nerede? Adem zaten.
Tamam ne var?
Ben boşuna aramam.
Yoğurt götürün bunları.
Bunlar
Niye çekiyor? 5 kat yukarı çıkacağız. 5 kat yukarı çıkacağız.
5 katı bir 100 katı.